Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar ve, ve e, ne onun adı? S G server'ındayız. Abi adamın adı Skywars ve Spliff. Abi bunlar kurucu mu lan yoksa? Ve isimleri turuncu. Allah Allah, neyse. Neyse şimdi beş, dört, üç, iki, bir diye hızlıca e, zaman sayacak ve başladı. Başladı, koş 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 yardır. Biraz da kasıyor, kusura bakmayın. Şuradan şunları hemen kaldır. Birazdan da yazıları kapatırız yani. Burada yanında da Berat var. O da beni izleyecek yani. Şimdi şunları giyelim. Berat sen de bir konuş istersen daha. Ana.
Merhaba gençler.
Ana serverdan attı lan. Ha yok. Pardon pardon. Serverdan attı sandım bir an. Dedim korktum, ne oluyor? Şimdi şöyle arkaya doğru yardıralım. Abi buralarda kasıyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani elimden gelen bir şey yok yani. Bu S G L B S G serverları kas, kastırıyor telefonu.
Buna altmış F P S atarsın. Olmaz mı?
Gerek yok. Şimdi şöyle arkaya doğru yardıralım bari. Aman abicim tamam. Oo orada bu rotayı biliyorum abicim. De chest'lerin nerede olduğunu bilmiyorum ama rota güzel bir rota. Bu arada arkadaşlar server'ın I P'si de açıklama kısmında mevcut. Yani isteyenler girip oynayabilir. Zaten bilmeyen de yoktur ama. Neyse. Bundan sonra bir de Skywars at atar mıyım bilmiyorum. Şunun arkasında chest olması lazım. Aynen abicim. Şunun arkasında bir chest var. Açtım. Of, çok kötü şeyler çıktı. Neyse bunu almaya bile gerek yok yani o derece. Abi olan şeyler çıktı ya. Hemen arkadaşlar bir saniye sonra geliyorum. Şunu ekranı bir temizleyeyim de. Ellerim de biraz yağlı. Az önce yemek yedim. Yıkadım ama geçmedi. Neyse. Şuradan yukarı doğru çıkalım. Burası da bayağı karanlık. Şuradaki chest'i de bir alalım. Var mıydı burada chest? Burada chest yoktu. Şurada olması lazım. Var zaten. Neyse. Umarım da güzel bir oyun olur. O kılıç çıktı. Tamam. Chest plate'imiz de tamam oldu. Şu an eksik hiçbir şeyimiz yok. Oo çok güzel şeyler çıktı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi hemen öncelikle chest plate'i giy. E, kafalı falan giy. Şuraya da hemen yemeği koy. Yemeği gerektirecek bir durum yok. Şuradan arada yukarı doğru çıkalım ve bu oyunu da kazanacağımı düşünüyorum açıkçası. İnşallah da kazanırım. Bir aksilik olmazsa. Şimdi şöyle yukarı doğru çıkalım. Abi leş gibi kasıyor da neyse yapacak bir şey yok. Akşam bugün mod tanıtımı gelmesi lazım. İkinci video olarak mod tanıtımı gelebilir ama hani mod bulamıyorum. Hani güzel mod yok. Zaten sıfır on üç birde de hani çok mod yok. O yüzden güzel mod bulamıyorum. Kusura bakmayın yani. Şimdi şöyle şuradaki chest'i bir alalım. O vallahi hiç de güzel bir şey çıkmadı. Geri koy.
Burada başka chest yok muydu ya? Bir tane mi chest vardı abicim burada? Aga, uyuz oldum ve çok kasıyor burada telefon. Nedenini anlamadığım bir şekilde kasıyor. Şuradan iniş miniş var mı ki? Bakayım bir. Of, iniş yok. Bir daha merdivenlerden ineceğiz. Neyse, yapacak bir şey yok. İnelim. Üşengeçlik etmeyelim yani. Abi niye telefon bu kadar kasıyor? Ben onu anlamış değilim. Garip. Şu fovu biraz kısabilirim. Aynen. O biraz kısınca biraz kendine rahatladı. Kendine geldi. Neyse. Şimdi hemen ee, bu binadan da çıkalım. Kaç kişi kalmış? beş kişi kaldı. beş dakika sonra da deathmatch başlayacakmış. Tamam. No problem. Hani biz her yer Trabzon yani. Trabzon'u da değilim ama neyse. Yakınız yani, Giresun. Şimdi e, umarım bu yeri kazanırım yani. Kazanırsam cidden çok mutlu olurum. E, hani mutlu olurum abi. Chest plate'im silinmiş ya. Ya böyle bug'lar oluyor M C S'de. Ona gıcık M C S diyorum ya. Bura M C S sanki. Bu arkadaşlar en yakın zamanda e, bilgisayardan videolar da gelmeye başlayacak. Şu an bilgisayarım tamirde. Gelince de videolar düzenli olarak devam edecek. Hadi şuradan bir chest plate. Hadi bir chest plate. Abi. Leş çıktı, leş. Bana acil bir tane demir deri de olsa chest plate lazım. Şuradan hemen aşağı inelim. Bodozlama yardıralım. Acaba ortaya gitsek mi? Bilmiyorum ki ya. Valla e, adam falan da kesemedik bu el. Adam çıksa önümüze de kesecek ama adam yok. Şuradan şöyle kıra kıra yardıralım. Hop tamam. Ha, buraya çıkıyor bu. Şöyle üstümü falan kırayım da şuradan rahatça çıkalım. Abi uyuz musun? Lan bura niye kırılmıyor? Tamam. Çıktık şimdi. Orada da L B S G reklamını yapmış. Şuradaki chest açabilir miyiz? Nasıl açacağız? Hop şöyle falan denesek. Açılmaz o chest. Bu trene giriş falan var mı? Çıkış ya da herhangi bir şey. Şuradan şöyle çıksak. Aslında diğer taraftan çıksak alabiliriz. Yani bir dakika şunu bir açmayı deneyeceğim. Çünkü bana acil bir chest plate lazım. Hop. Nerede o chest plate? Chest plate diyorum. Neyse. Önemli değil. Onu da alamadık artık. Yapacak da pek fazla bir şey yok. Şimdi burada unutulmuş chest falan varsa onları toplayalım. Abi niye bu kadar kasıyor ki? Aa, şurada mesela bir chest var. Allah'ım inşallah chest plate çıkar. Oo, chest plate ve demir bot. İnşallah bunlar da silinmez. Abi çok iyi itemler çıkmadı mı ya? Şunu da alalım. Bir tane de stick çıkmış. Tamam. Artık bunlar silinmesin. Bak demir kafalığım da silinmiş benim. Yazıklar olsun. Şuraya hemen bir pastayı koyalım. Artık silinirse gerçekten üzülürüm yani. Artık silinmesin. Kaç kişi kaldı ki?
dört dakika kaldı ve chestler yenilenmiş. Chestler. Orta ne taraftaki bu taraf? Hı? Aa burası mı? Aynen orta burası. Abi chestler yenilendi ve ortadayım. Abi bu oyunu kazanabilirim. Açıkça söyleyeyim, orta toplanmadıysa kazanırım. Şunu al hemen. Başka şunu al. Ekmeği falan. Arkamda falan insan yok. Şunu. O chest plate. Hızlıca alalım. Hop. Allah burada da bir şey yok. Hızlı hızlı bakmak istiyorum arkadaşlar. O demir pantolon çıktı. Tamam. Başka ne var? Abi hızlıca bakmak istiyorum. Aa zincir chestplate var. Zincir. Alalım zinciri de. Ee, o demir chestplate. Tamam bu el G G ya. Eğer bu itemler silinmezse oyunu büyük ihtimal kazanacağım. Burada da bir şey yok. Son olarak şu chest'e bir bakalım. Burada da bir şey yok. Burada. Burada da bir şey yok. Şimdi hemen şu, eğer silinmezse oyunu kazanırız. Tamam. Şu an full aynı setiz. Bir tek kılıcımız kötü. Kılıçta aslında demir balta takabilirim. Aynen. Demir baltayla gezeyim. Tamam. Deathmatch başlayacak mı? Bir dakika sonra arkadaşlar deathmatch başlayacak. Dilerseniz şöyle biraz gezerken onu bekleyelim. Ama o sırada arkadaşlar ben de biraz ekranı falan sileyim. Ellerim falan yağlı. Bir dakika. Şu anda beni duyamıyor olabilirsiniz. Bir dakika. Şöyle elimin nemini aldım. Şöyle de ekranı biraz sileyim. Tamam. <coughs> Kusura bakmayın. Şimdi e, ya da burayı kessem mi bilmiyorum. Neyse. Üşenmezsem keserim orayı az önceki yeri. Yani neden kesildi derseniz e, ne elimin nemlerini falan sileyim. Neyse. Şimdi hop. Şöyle falan gidelim. Deathmatch kaç dakika? Hadi deathmatch. Kaç kişi kalmış ki? Ee, kaç kişi kalmış odada? Abi çok kişi var. Acaba onlar spectator mı? Ya da A F K mı? Bilmiyorum ki. Aha beş. Abi uyuz oldum. Ço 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 ço. Geber seni lanet olası pislik. Bana dalma. Bana dalmayın. Sizi gidi lanet olası teamler. Lan bunlar team mi? Abi bunlar team mi ya? Abi ikisi birden bana nasıl bodozlama daldı ya. Neyse e, burada eşinin de yeni lobisi mükemmel olmuş. Aa, gene mi yenilendi? Abi son bir kez daha yenilenmiş ya. Yok ben yanlış tarafa gitmişim galiba. Aynen. Yanlış tarafa gitmişim. Hala eskisi gibi duruyor yani. Neyse e, videoda kaç dakika olmuş bakayım bir hemen şuradan dokuz dakika. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu videoyu kazanamadım ama e, bir dahaki oyunlarda da inşallah kazanırım diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.